Gülün Mutfağı'ndan hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sivas çöreği tarifiyle geldim. Bu çöreklere bayılacaksınız. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ediyorum ve yapım aşamalarına geçelim. Çöreğimizin hamurunu yoğurmakla başlayalım. Bunun için bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, yarım paket yaş maya kullanıyorum ben. Kuru maya kullanmak isterseniz bir yemek kaşığı kuru maya yeterli olacaktır. Bir su bardağı ılık süt, süt, su ve tereyağı ılık olmalı arkadaşlar. Önceden eritmiş olduğum 150 gram yarım su bardağı tereyağı, margarin de olabilir. Yine yarım su bardağı sıvı yağ. Yine bir su bardağı ılık su. Bütün malzemelerimizi şöyle bir karıştıralım. Mayamız erisin. Ve 2 yumurta kullanacağım. Bunların beyazını hamuruma, sarısını da üzerine süreceğim. Evet değerli arkadaşlar, şimdi unumuzu azar azar ilave ederek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Önce çırpıcıyla karıştırdıktan sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum. Unumuzu kontrollü bir şekilde azar azar ilave ediyorum. Ve toplamda 5 su bardağı un kullanarak çok güzel bir hamur yoğuralım diyorum. Bu tarz hamurlar yoğrulmayı çok severler. Onun için 5 dakika boyunca yoğurmaya devam edelim. Hamurumuzun yoğurma işlemini bitirdim. Sert olmayan, ele yapışmayan, gördüğünüz gibi pürüzsüz bir hamur oldu. Hiç beklemeden hamurumuzu bezelere ayırmaya başlayalım. Sivas çöreğimizin özelliği bu arkadaşlar. Öyle saatlerce hamurun mayalanmasını beklemiyoruz. Bezeler 10 dakika bekletip çöreklerimizi pişirmeye başlayacağız. Toplamda 7 bezeye ayırdım. Siz daha büyük ya da daha küçük bezeleri yapabilirsiniz. Ama bu boyut idealdir.
Evet, bezelerimizi 10 dakika dinlendirdik. Şimdi çöreklerimizi şekil vermeye başlayabiliriz. Ne çok ince ne de çok kalın olmayacak şekilde açalım. Hamurumuz dinlendiği için zaten çok kolay bir şekilde böyle birkaç dokunuşla hemen açılıyor. Şimdi çöreklerimizi tırnaklayarak desen vereceğiz. Baklava dilimi ya da kare şekilde yapabilirsiniz. Bu işlemi yaparken iyice bastıralım. Tırnaklarımızın tezgahı değsin. Yoksa kabarınca izler kaybolacak arkadaşlar. 2 yumurta sarısını ayırmıştım. Çok az yağla incelttim. Çöreklerimizin üzerine sürelim. Ben kavrulmuş susam kullanıyorum arkadaşlar. Fırınım ısınırken tepsiyle fırına verdim. Hemen kavruldu. Çiğ susam bu tür hamur işlerinde tam olarak kızarmıyor. Susamı kavurursanız daha lezzetli hem de daha güzel bir görüntü olacaktır. Tırnaklama işlemini bir kez daha göstereyim ve çöreklerimizi fırına verelim. Önceden ısıtmış olduğumuz 200 derece fırında altı üstü iyice kızarana kadar pişirelim. Eğer ki çöreklerimize tırnak vurmak istemiyorsanız önce yumurtamızı sürelim. Daha sonra da kaşık olur, çatal olur. Böyle bastıra bastıra çizerek desen verebilirsiniz. Fırına ilk attığım çöreklerim pişti. Çok güzel kızarmışlar. Gördüğünüz gibi altı üstü. Evet değerli arkadaşlar, çöreklerimin hepsi fırından çıktı. Şahane oldular. İnşallah siz de bu tarifimi deneyip memnun kalırsınız. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, bildirim butonunu açmayı unutmayınız lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.